Oldukça güzel bir pazar sabahından hepinize merhabalar. Bit Pazarı programıma, pardon Bit Pazarı kanalıma. <laughs> Ya gerçekten kanal Bit Pazarı'na döndü ha. Yani her türden programlar var. Aslında yıllar önce radyoda D J'lik yaparken benim programın adı Müzik Magazin'di. O tarihlerde de mesela hani Tolga ismiyle daha çok orada e, tanınıyordum Samsun'dayken. Mesela diyorlardı ki işte Tolga nasıl bir program yapıyor lan? Tolga'nın o zaman da nasıl bir program yaptığı belli değildi. Yani işte yerli şarkı çalıyor, arabesk çalıyor, pop çalıyor, yabancı çalıyor, işte komiklikler yapıyor, sohbet ediyor, bilimsel bilgiler sunuyor vesaire. Yani oldukça karışık bir programdı o tarihlerde yaptım. Şimdiki yaptığım yani YouTube kanalım da aynı şekilde. E, spor var da spor derseniz var. <laughs> Cümle yok. E, yemek derseniz var. İşte öğrencilerle ilgili çalışmalar derseniz var. E, pasaportla ilgili vesaireyle ilgili bilgiler var. Yani her türlü bilgi var. Tamam, kısa keseceğim. Ee, şimdi Almanya'dayken arkadaşlar yürümeyi çok seviyorduk. Gerçekten yürüme alanları inanılmaz güzel. Hiçbir arabaya denk gelmeden kilometrelerce yolları ister orman içinden ister deniz şey deniz diyecektim, su kenarında e, yürüyerek geçirtebiliyorsunuz. Tabii ki e, ülkemizde biraz zor. Yani doğruları konuşmak gerekiyorsa, yani aslında video çekerek yürümelerimi göstersem arkadaşlar e, yaya kaldırımlarına park etmiş arabalar, hep yoldan yürümek zorunda kalıyoruz. Mesela bakın Avrupa'da en çok dikkatimi çeken olaylardan birisi, yani arabaların geçtiği yoldan yürüyen insan yok. Hiç yok hem de. Yani hiç denk gelmedim. Hani belki anlık oradan oraya geçmek için belki yola çıkıyorlardır ama devamlı yaya kaldırımındalar. Ama bizde ise maalesef yaya kaldırımı kültürü, yani yaya zaten hiçbir hak yok da <laughs> hani öyle bir kültür de gelişmemiş. Her yer arkadaşlar yaya kaldırımları arabalarla e, işgal edilmiş durumda. Yolda hep aklıma şu geliyor. Diyorum ki ya diyorum gerçekten ben hani yukarılara gelsem, yani iktidara vesaire gelsem ilk önce bu problemleri çözmeye çalışırım. Yani halk nasıl yolda yürürken rahat edebilir? Ya bak mesela ben yürüme istiyorum. Yani yürüme, her gün yürümek istiyorum. Ama yürümek için gerçekten yaya kaldırımlarının yüzde sekseni, yüzde doksanını kullanamıyorum. Yani yaya kaldırımlarımızın da zaten ilginç özellikleri var. Mesela şimdi sosyal konulara girmiş gibi oldum da gerçekten bunlar dikkatimi çekiyor ama bunlarla ilgili herhangi bir program henüz yapmadım. Ya yaya kaldırımının ortalarında mesela hani bulabildiyseniz, arabalar park etmediyse ağaç dikilmiş. Ya oradan mesela yaya kaldırımları özellikle niçindir? İşte e, bizim gibi yürüyenler, ne bileyim elinde bebek arabası olup araçlar bir şey yapmasın diye oradan yürümek isteyenler ya da işte engelli bir vatandaşımız olup oradan yürümek istediğinde ortaya ağaç dikmişler. Yürüyemiyorsun, gidemiyorsun yani. E, bu gibi sorunlardan arkadaşlar şuraya geleceğim. Şimdi Almanya'dayken bayağı bir yürüyüş yaptık. Bu yürüyüşlerde e, kardeşimin telefonunda e, Schrittzähler diye, yani adım e, sayan bir şey var. Neydi onun adı? E, app vardı. Ama app'in e, güvenilir, çok güvenilir değil. Niye? E, çünkü mesela bazen şey yapıyoruz. E, Trene biniyoruz ve trenle işte diyelim ki üç kilometre gidiyoruz. O gün bizim mesela o, o kadar kilometrede adım atmış olarak gösteriyor. Yani tam böyle e, net bir şey vermiyor bize, neydi onun adı? E, fikir vermiyor ya da garanti vermiyor o kadar yürüdüğümüzle ilgili. Ben bununla ilgili bir app araştırırken Google'ın uygulamasını e, fark ettim. Hepimizin telefonunda muhtemelen Google Maps vardır. Yani Google haritalar vardır. E, şimdi ben hem arkadaşlar buradan hemen e, nasıl bu olayı keşfettim ve size neyi anlatmaya çalışacağım şimdi anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar Google Maps'i açıyoruz. Ben şu gözlüğümü de kullanayım. E, çünkü yakın çekimlerde lazım olabilecek. Dur şimdi henüz daha lazım değil. E, arkadaşlar buradan resmimize e, yanlış bir yere tıkladım. Bir saniye bir daha tekrar geri geleyim. Demek gözlüğü takmam gerekiyor yani. E, şimdi şundan dolayı oldu arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar kaldığım yerden devam edeyim. Resmimize tıklıyoruz. Burada tıkladığımızda arkadaşlar benim tabii ki Almanca olduğu için sizin de tabii buradan şey demeyin şimdi bana. Lan biz onu nasıl tercüme edeceğiz falan. Burada tercüme etme edecek, gerekecek bir yer yok. Ee, burada arkadaşlar profilin adında ardının altında meine Zeitachse var. Yani zaman çizelgem. Buraya bastığınızda arkadaşlar ta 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 tam böyle bir yer açılıyor. Burada arkadaşlar heute bugün demek. Ben henüz şu anda evden çıkmadığım için herhangi bir faaliyetim söz konusu değil. Burada şu anda oturmuş video yapıyorum. Ama arkadaşlar düne dönersek, dün arkadaşlar e, artık gözlüğü takayım. E, dün mesela yedi nokta dört kilometre yol gitmişim arkadaşlar. E, bu yolda giderken mesela Mopaş Market'in içine girdim. Şimdi aslında soruyor mesela, ben onu dün cevapladığım için şimdi size gösteremiyorum. Mesela Mopaş Market'te arkadaşlar e, alışveriş yaptım. Şimdi reklam gibi oldu ama e, önünden geçtiğim her marketi göstermiyor. Yani gerçekten bunu bile nasıl böyle e, anlıyor onu da anlamadım yani. Yani Mopaş Market'in önünde durdum. Mesela portakal alacaktım. E, alışveriş yaptım. İçeri girdim. Yani içeri girmesem, çünkü mesela ben diğer mağazaların önünde de bazen duruyorum. Ama onları bu çizelgede göstermiyor. Yani gerçekten de o mağazaya girdiğinizi bu cihaz anlıyor. E, dün neyse arkadaşlar bu kadar yürümüşüm. E, Cuma günü beş nokta dokuz. Şimdi Perşembe'ye gelelim. Perşembe arkadaşlar e, yürüme olarak üç kilometre yürümüşüm. Ama ilginç olan şu, e, arabam bakımdaydı. Hatta şimdi birazdan bakıma verdiğim güne de geri dönüp bakacağız. E, bakımdaydı. O yüzden arkadaşlar nereye kadar yürümüşüm? E, arabamın tamire gittiği yere kadar yürümüşüm. Sonra arkadaşlar neyse gözlük lazım oluyor. <laughs> e, yakını göremiyorum. Yakındaki küçük şeyleri göremiyorum. Arkadaşlar burada e, saat on beş otuz ile on altı yedi arasında arabanın bakım yerine kalmışım. Sonra arkadaşlar arabayla işte e, bilmem ne caddesi, Güngören, Aydınlar vesaire e, buralardan arkadaşlar tekrar eve gelmişim. Şimdi Akıllı olduğunu şuradan anlıyoruz. Benim oraya kadar gittiğimi neyse anladı, yürüdüğümü görüyor vesaire. Ama arkadaşlar o şirkete girdiğimi, orada ne kadar vakit geçirdiğimi hepsini bir detaylarıyla arkadaşlar özet olarak vermiş. Yukarıdaki harita bölümünde ise e, mesela ne kadarlık bir alan içerisinde gezdiğim görülüyor. Mesela bunu yürüyüş gününde daha iyi anlayabiliriz. Çünkü ben yürüyüş gününde devamlı bir yuvarlak çeviriyorum. Ve yedi nokta üç kilometre genelde de hep o kadar yol gitmiş oluyorum. Mesela bakın e, çarşamba günü hiçbir markete uğramamışım. E, Salı günü de hiçbir markete uğramamışım. Yine yedi nokta üç e, gitmişim. Ama pazartesi günü arkadaşlar arabayı bakıma götürdüğüm gün öncelikle arkadaşlar e, toplamda altı kilometre yani beş nokta dokuz kilometre yürümüşüm. iki nokta iki kilometrede arabayı kullanmışım. Niye? E çünkü yürüdüm. Normal yürüyüşümü yaptım. Sonra arabamı arkadaşlar bakımdan aldım. Sonra da eve geldim. E, bunu göstermiş. Şimdi dönelim arkadaşlar Almanya'ya gittiğim güne. Şuradan. Niye o güne dönüyorum? Çünkü arkadaşlar orada şunu da görüyor. Yani bunu da e, gerçekten de çok iyi bir şekilde görmüş. Bakın o gün uçakla ben tabii ki Almanya'ya gittim. bin dokuz yüz altmış iki kilometre yapmışım. Dümdüz bir çizgi haritada görüyorsunuzdur. Ee, evden çıkmışım. Arabayla arkadaşlar havaalanına gelmişim. Ee, havaalanında arkadaşlar belirli bir zaman geçirmişim. Sonra uçağa binmişim. on bir kırk yedide uçak havalanmış. on iki elli birde bakın konumu açık. İnternet kapalı olsa da konum açık ve sizin nerede olduğunuzu, nereye gittiğinizi anlıyor. Hannover havaalanına gelmişim. Ondan sonra Hannover'de inmişiz. Sonra arkadaşlar trene binmişiz, eve gelmişiz. Evden çıkıp hemen alışverişe gitmişiz. Tekrar arabayla binmişiz. Başka bir alışveriş yerine gitmişiz. Yürümüşüz, tekrar alışveriş yerine gitmişiz vesaire. Sonra da arkadaşlar akşamleyin de eve dönmüşüz. Bu demek oluyor ki Google gerçekten de konum açık, yani bütün neredeyse app'lerde mecbur konum istiyor. Yani konumu açık bırakıyoruz artık. Bir yönden de iyi yani konumu açık bırakmanız. Her türlü güvenlik önlemlerine karşı konum bence açık bırakılmalı yani. Ee, buradan arkadaşlar eskiden hani şey yalanları vardı işte. Mesela sizi arıyordu, evde misin? Sen evdesin ama diyordun ki hayır evde değilim falan diye. Ee, çünkü onu o anda ispatlayamıyordu. Ama bir gün diyelim ki arkadaşınız dedi ki ya dün neredeydi? Siz de diyorsunuz ki evde, işte evdeydim hep. Bütün gün evdeydim falan. Aç bakalım bir diyor uygulamayı, ben seni diyor işte Şile'de gördüm diyor. <laughs> Ondan sonra yok ya diyorsun ne Şile'de? Aç aç uygulamayı göreceğim falan diyor. Sonra bir bakıyorsunuz arkadaşlar o gün gerçekten de Şile'desiniz. Yani adım adım izlediği için yani bunda da arkadaşlar aslında e, bir gizliliğimiz daha ortadan kalkıyor. Yani aslında belki de beş on yıl sonra hiçbir gizliliğimiz kalmayacak. E, bunu şundan da anlıyorsunuz. Mesela belirli bir şeyden bahsettikten sonra onunla ilgili reklam gelmesi. E şimdi Google'un Maps'inin yani gerçekten bu kadar detaylı bir şekilde sizi takip ediyor olması e, bence hem korkutucu hem de güzel bir olay olarak karşımıza çıkıyor. E, bu bilgiyi vermek istedim. Dediğim gibi belki bu bilgiyi çoktan biliyordunuz ya da arkadaşlar sayemde belki de yeni öğrenmiş oldunuz. Ee, yine de ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkürler. Ben şimdi yedi kilometrelik yola gideceğim. Ee, yavaş yavaş kalkayım yani. Terliğim biri de ta öbür tarafa uçmuş. Terliksiz kalkayım bari. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.